Geniş Plan'dan herkese merhabalar. Ben Gürsel Durusel. Bugün bir film önerisi videosuyla karşınızdayım. Size birbirinden sağlam 5 tane korku filmi önereceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız, videoları beğenirseniz, hype puanı verirseniz ve yorumda bulunursanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. İlk filmimiz Kill List. 2011 yapımı az bilinen bir İngiliz korku filmi. Irak'ta görev yapmış veteran bir asker bir organizasyon için tetikçiliğe başlar. Son verilen görev 3 kişinin infaz edilmesidir. Olaylar içinden çıkılmaz bir hal alır. Kill List oldukça farklı bir korku filmi. Dikkatli izlenmeye gerektiren türler arasında gezen bir yapım. Aile draması gibi başlayıp sonradan gore sahneleriyle yapı değiştiriyor ve finali okumaya epey açık. Tartışmalı ama mesajı anlaşıldığında vurucu bir film olmuş. 2. Deadstream. Joseph Winter'ın hem yazıp hem yönettiği 2022 yapımı bir korku filmi. Found footage'ın başarılı örneklerinden. Korku ile komedinin harmanlanmasını genel olarak sevmem ancak Deadstream bu harmanı tam dozunda yapmış. Şöhretini tekrar kazanmaya çalışan yayıncı Sean Rudy, perili bir eve girer ve sabaha kadar bu evi terk etmeyeceğini söyler. Yayını izleyen sayısı evde garip olayların artmasıyla rekor seviyeye gelecektir. Rudy, şöhret ile hayatta kalma arasında kalacaktır. Hem korkutup hem güldürmeyi başaran nadide bir çalışma. 3. Gonjiam Haunted Asylum. Found footage türünden devam ediyoruz. Bu kez Uzak Doğu'dayız. 2018 yapımı Gonjiam Haunted Asylum, kurgu videolar çeken bir ekibin terk edilmiş bir akıl hastanesine gitmesiyle başlıyor. Ekip bu kez gerçek bir kabusun ortasında kalacaktır. Hollywood yapımı Grave Encounters, Hell House LLC gibi filmleri sevdiyseniz Gonjiam'a kesinlikle şans vermelisiniz. Finale doğru temposu hayli yükselen sağlam bir korku. 4. The Devil's Backbone. Yeni filmi Frankenstein ile ortalığı kasıp kavuran Guillermo del Toro'nun ilk dönem işlerinden. İspanya İç Savaşı döneminde geçen çarpıcı bir hayalet hikayesi. Salt korku janrı olarak değerlendirildiğinde hata yapılacak bir film. Dram ile korkunun çok iyi harmanlandığı, iyi oyunculuklarının yanında çok da iyi bir sinematografiye sahip Del Toro'nun en iyi işlerinden biri. 5. Killing Ground. 2016 yapımı başarılı bir Avustralya korkusu. Kamp yapmaya giden bir çiftin yaşadıklarını izliyoruz. Film konu olarak klişe gözükse de benzerlerinden çok başarılı kurgusu ile sıyrılıyor. Oldukça gerçekçi ve sert bir film. Özellikle çifte musallat olan ikilinin iyi oyunculukları filme sınıf atlatmış. The Hounds of Love, The Loved Ones, Wolf Creek gibi başarılı Avustralya korku filmlerine yeni bir halka eklenmiş.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.